Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'teyiz. Evet, şöyle elimizi açacağız arkadaşlar bugün. Bundan sonraki videoda da hafif teori ve gameplay yapacağız. Çünkü haritada değişiklikler var. Videonun sonunu izleyin abi. Turnuvalara başlıyoruz biliyorsunuz ki. Oyun Fatih sezon iki turnuvalarına başlayacağız arkadaşlar. Ve sizlere dağıtacağız. Klavyeler, mouse'lar, çekilişler yapacağız. Discord'umuza üç yüz kişiye yakın e, giren var. Bu süper bir şey arkadaşlar. Eski o canlılığı sağlayacağız Discord'da. Ve hep kazanacaksınız. Var mı abi böyle bir adam? Hep size dağıtıyorum. Hadi bakalım. Şirketlerle de anlaşmalar yapacağız. Hem C S hem Fortnite hem de Fivem'de de bir turnuva düşünüyorum. G T A beşte. Açık söyleyeyim. Evet, güzel. Yetenekli olan kardeşlerimizi bekliyoruz abi. Şöyle birazcık oynayalım. Elimizi bir açalım. Abi sinsi santrali atlamazsak da ayıp olur be abi. Gidelim patlatalım şu sinsi santrali. Hadi go. Sizler nasılsınız? İyisiniz. Beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. İkinci kanala abone olmayı unutmayın. Yakında Arena Breakout oyunu çıkıyor arkadaşlar. Onun da serisini yapacağım. Öldüm. Direkt ölünce normalde oyundan çıkarsınız değil mi? Her şerde bir hayır vardır. Her şerde bir hayır vardır abi. Beni patlattılar santralde. Çok sinirlendim. İzle. Ben öyle vurmayacaksınız oğlum. Hayatın hatasını yaptınız bak. Sinirlendim iyi oynarım baba. Yazsan arkana. Harika. Beğeni attı mı kral? E tamam abi, ben bırakıyorum oyunu. Beğeni atmadıysan niye oynuyorum abi ben bu oyunu? Evet hadi bakalım. Beğeni bekliyorum arkadaşlar. Dur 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 dur. Ölen buraya gelecek şimdi. İzle bak. Ölenleri buraya atıyor, tamam mı kanka? Hapishane gibi. Ölenleri buraya atacak. Biz de milleti vuracağız. Ha, izle şimdi. Hadi ölenleri bekliyorum. Ölenler, ölen. Çok zor abi yeniden ya. Herkes deli gibi oynuyor, pusuyor. Bak vuruyorum halbuki. Zor abi. Zor yani. Gidip vuralım mı? Ölüler diğer değil burası ya. Ölen gelmiyor abi. Gördüm adamı. Hadi gel. Kendimize amaç edinelim.
<laughs> Diyecek ne sapık bir adam lan bu. İzle şimdi, bir de şunu da vurayım. A R'ler çok iyi değil mi? Mamutla mı öldü o? Abi adamı ne güzel vuruyordum ya. Ee, zıplatan bir şey lazım bize. Abicim savaşıyorsunuz da. Beleş puan. Beleş puan. Bu silah çok iyi dostum. Bu silah çok iyi dostum. Burada bir şey var mı? Alalım. Medkit belki iş yapar. Abi zıplatan bir şey lazım bana ya. Zıplatan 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 zıplatan. Adam delirmiştir abi. Yani yeniden harbiden bir kere öldü mü? Hani daha beni doğrultamıyorsun kardeşim. Daha beni doğrultamazsın. Hadi. Şuradan iki tane de ellilik alalım. Zıplatan bir şey yok ki, o sıkın. Niye zırhlı doğdu la bu? Trambolin mi attı? Bu inecek, silah var çünkü. Gel. Dur ya abicim. Yazık lan bu adama. Harbili yazık oldu buna. Niye herkes buraya geliyor? Yüz mü vurdum? Kaç vurdum ona? Ya adamı öldüreceğim. Başka bir saf geliyor beni öldürüyor ya. Hiçbir şeyim yok şimdi. Öldüm ki. Hiçbir şeyim yok, öldüm şu an. Ne diyorsun? Bu oyunun da böyle bir esprisi var işte. Bu modun esprisi bu.
Ee, şunu al. Okey. Hocam cennete düştük. Buraya gelecek. Şimdi herkes otomata gelecek büyük ihtimalle. Otomata O P abi. Otomata O P. Buradan alır mıyız yine? Alırız, niye almayalım? Zaten sona kalacağız. Biraz lootumuz kötü. Loot çalmaya gideceğiz şimdi. Loot çalmaya gideceğim, izle. Fake attık. Nasıl takip ettim adamı? Gördün mü aim shot'ı? Morsingen oldu adam. Yes. Haydi. Yediremedi.
Yediremedim. Son yerde ee, bu iş yapar. Mavi pompalıyı almayacağım. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi kim var kim yok. Nereden nereden? Demek ki neymiş? Bu hayatta pes etmeyeceksin kardeşim. Bak öldük salmadık. Yok ettik adamı. Alan ben de. Şimdi ne yapacağız son yerde? Bekleyip adam vuracağız. Bu böyle abi. İlk başta alabildiğin kadar kill alacaksın. Son yerde pusacaksın. Okey. Aslında bir drop alabilirdik ha. Bir drop insin. Duruma göre arkadaşlar o drop alıp geleceğim. Oo, mamut mermim yoktu, gördünüz mü? Mamut mermim yoktu. Eyvah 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 gidiyordu maç. Eyvah eyvah maç gidiyordu, eyvah eyvah. Eyvah eyvah maç gidiyordu. Drop ne alemde? beş kişi kaldı, tamam. Ee, ben şuradan gideyim bir cam bulayım. Cam lazım arkadaşlar. Biraz daha. Slurp yok mu burada? Slurp'ümüzü bulalım. Sardı değil mi? Bayağıdır özlemiştik böyle solo oyunlar. Birinci olursa, ikinci olursam bir tane de blitz gireriz. Birinci olursam videoyu atarız. <laughs> Öyle bir challenge yapalım. Burada vardır bu arada. Bu evde bir şeyler var. Tamam. Abi alana bak. Geldiğim, geldiğim yer oldu. Vantuz harcamayalım. Aa, zıplatan var. Ya şu makinalı son yerde iş yapar mı diye düşünüyorum. Yapar mı? Hadi göster. Severim mamut kullanmayı. Abi şurada var bir şeyler. Heh. Dar alanlara girince abi chapter bir oyuncusuyuz ya. Tikim tutuyor anasını. Tuzak muzak vardır diye. <laughs> Sardı. Evet. Bu hikayemiz güzel gidiyor. Ölsün. Son yerde bekliyorum. Puan alalım arkadaşlar. Bir enayi biz değiliz. Uzaktan uzaktan. Her zaman böyle oynayın bak.
Bak yerimi aldım. Beni görmedi. Benim hatam. Eğimim kaydı. Eğimim kayması iyiydi bro. Eğimim kayması S. Şimdi adamlar nerede? Biraz yükseleyim mi? Abi şeyim var zaten. Son yerde odun kullanacak değilim. Bayağı uzak alan. Noskop deneyim dedim de. Alan uzakta. Okey. Biri gitti. Geldi. Bekleyelim mi? Bir hard deneme yapayım mı? Şu olmasa en iyi oynayan oyuncu o bu arada. Çok güzel oynuyor. Ne yapayım abi, elimden geleni yaptım.
Üç mü oğlum? Ya şans işte arkadaşlar. Şans. Güzeldi ama güzel oynadık. Güzel oynadık abi. Arkadaşlar Blitz oynayacaktım. Ben Blitz'i göremiyorum ya. Dereceli yeniden, dereceli sıfırıncı, dereceli Battle Royale. Zero build. Bu mu acaba? Zero build. Oo. Dünyayı kurtar. Mazi. Vallahi ben göremem. Ben malım herhalde ya. Bu mu lan acaba? Yo, sıfır inşa sonuçta. E, niye lan iki tane yapmışlar o zaman? Neyse. Arkadaşlar ben şimdi size Discord'u göstereceğim. Tamam mı? Hemen Discord'u gösteriyorum. Bir bug'a girmiş galiba burası. Bugün böyle oynadık. Diğer maç daha da iyi oynayacağız inşallah. Arkadaşlar şimdi burası Discord adresimiz. Discord adresimize geliyorsunuz arkadaşlar. Kayıt ol diye bir yer var. Bakın yüzlerce kardeşimiz buradan kayıt olmak için yazıyor. Ee, buradan arkadaşlar kayıt olacaksınız. İsminizi, soy isminizi yazıyorsunuz. Sonra yukarı geldiğiniz zaman arkadaşlar kayıt olduktan sonra, tamam mı? Ee, ne kadar vakit geçirirseniz, oyun odalarımızda ne kadar vakit geçirirseniz, chatte güzel muhabbetler ederseniz, kurallarımız çok katı, ban yiyebilirsiniz. Dikkat edin abi, troll murol yok. Saygı çerçevesinde arkadaşlar bir Discord burası, elli beş bin üyemiz var. elli beş bin. O yüzden ne yapacaksınız arkadaşlar? Dikkat edeceksiniz. Gelen sohbette muhabbet de edebilirsiniz. Bak herkes ediyor. Fortnite teori kanalımız var. Setup kanalına setuplarınızı atın. İkinci kanala atacağım arkadaşlar. Bütün setupları ayrı ilaveten. Turnuva odasına arkadaşlar. Yazıyı açacağım. Turnuvaya katılmak isteyenler buraya bir tane nokta bırakacak. Tamam. Ben kırk kişi seçeceğim. Çünkü o gün belki gelmeyenler olabilir. Sonra turnuva perm odasında da arkadaşlar sizlere e, burada işte turnuva perm rankını kim alıyorsa yarın akşam, cuma akşamı Twitch'te saat sekizdeki e, neye katılacak? Turnuvaya katılacak. Ben de turnuva perm odasına arkadaşlar kodu atacağım. Katılanlar da burada kodu görecek. Diyeceğim ki atıyorum Fatih yüz yirmi üç. Herkes kodu yazacak. Gireceğiz ve birinciyi belirleyeceğiz. Tamam. Yapmanız gerekenler kayıt olmak arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda inşallah görüşeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer video yani yarın e, hikayeye uygun Fortnite videosu atacağım abi. Özlemişizdir. Tamam. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.